Evet arkadaşlar, Yalnız Gezi kanalından hepinize merhaba. Şu an duyduğunuz bu kırıcının sesi. Burada çünkü bir tünel inşaatı var arkadaşlar. Orayı göstereceğim birazdan sizlere ama çok yakınına gidemeyeceğim. Arkadaşlar Hamsiköy'e gidecektim ama hava kararmaya başladı burada. O yüzden arkadaşlar Hamsiköy'e gidemeyeceğim. Orada bir yer vardı bu. Neyse onu da sonra söyleyeyim size, yani şimdi açıklamayayım. Yani oraya gittiğimde ancak, yani oraya gidebilirsem inşallah o zaman söylerim. Arkadaşlar şimdi buraya biraz video çekmeye çalışacağım. Çekebilirsem. Şu an bu Hamsiköy'e çıkarken o yoldayım. Dikkaya'ya geçtim. Hamsiköy'e daha varamadım. Hava da zaten kararmaya başladı. Evet arkadaşlar. Şimdi ön kamerayı açıyorum. Çekimime de ön kamerayla devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Yalnız Gezi kanalında tekrardan merhaba. Çekimime ön kamerayla devam edeceğimi söyledim ama yanlış bir cümle kullandım gene. Şu an arka kamerayı açtım. Arka kamerayı açtım. Şuradan şöyle inşaatı size göstereyim. Evet, arka kamerayı açtım arkadaşlar. Şöyle inşaatı göstereyim sizlere. Yavaş yavaş aşağılara doğru giderken oralarda gene ormanları falan çekeceğim. Bundan sonra yavaş yavaş aşağı doğru ineceğim arkadaşlar. Çünkü hava bayağı kararmaya başladı. Şöyle göstereyim size. Hava kararmaya başladı arkadaşlar. O yüzden daha fazla gitmeyeceğim. Geri döneceğim yani. Evet. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu kırıcının sesi. Burada kepçe var. Evet, aşağıyı da şöyle şuradan tüneli de göstermeye çalıştım size ama dediğim gibi arkadaşlar telefon kamerası çok kaliteli değil. O yüzden yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Bir de havada kararmaya başladı tabi. O yüzden tabi görüntüde gene biraz bulanıklaşma ve karıncalanma, hafiften karıncalanma olabilir arkadaşlar. Evet, şöyle öyle. Evet arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Şöyle yolu da göstereyim. Şöyle yukarı doğru da bir ev var. Oraya gidiyor bu yol. Görmüş olduğunuz yol. Şöyle o evin, yeni yapılan eve doğru gidiyor. Arkadaşlar, Yalnız Gezi kanalına abone olup beğenip bildirim açarsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar.
Evet. Şöyle göstereyim tekrardan. Evet arkadaşlar. Kendimle ilgili çektiğim videoları ve diğer videoları, diğer fotoğrafları da diğer Instagram hesabıma paylaşıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bu çekmiş olduğum videoları anlık paylaştığım için kapak fotoğrafı yapamıyorum çünkü elimde bir bilgisayar, herhangi bir şey yok. Şöyle göstereyim size. Çünkü arkadaşlar anlık paylaşmamın sebebi telefonuma yüklenmemesi için. Yani telefonuma çok hafızası olmadığı için bu videoları biriktiremiyorum. Evet. O yüzden çekemiyorum arkadaşlar. Hemen yüklüyorum arkadaşlar YouTube'a ki. Çünkü yüklediğim videoları siliyorum telefonumdan. Yer açılsın. Sizlere daha başka videolar da çekip sunabileyim diye arkadaşlar. Çünkü telefon hafızası dolarsa video çekemem arkadaşlar. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Şöyle aşağıları da sizlere göstereyim şöyle. Evet, burada büyük bir şantiye var arkadaşlar. Arkadaşlar bana denildiğine göre bura 2023'te açacak bu tünel. Zigana Tüneli. Burası Zigana Tüneli arkadaşlar. Baya büyük bir çalışma var burada. İnşaat var. 2023'te açılacakmış arkadaşlar bura. Yani bir seneden fazla var. Evet şöyle. Evet şöyle gidelim. Arkadaşlar videoları kesik kesik çekeceğim. Böyle çok detaylı çekmeyeceğim. Çünkü telefonun bataryası sıkıntılı. Şarjı biterse çekemez. Zaten hava da kararacak. O yüzden hızlı hızlı inmem lazım. Şöyle ormanı falan çekeyim, göstereyim size. Ha, dediğim gibi arkadaşlar telefon kamerası iyi değil. O yüzden gece çekimleri böyle hava kararmaya başladığı zaman görüntüye bozulmaya başlıyor. Çok net videolar paylaşamıyorum sizlere. Ama ne yapalım arkadaşlar, elimdeki imkan bu kadar. Ama nasip olursa kışın daha kaliteli kamerası olan bir telefon almayı düşünüyorum arkadaşlar. O telefonla sizlere videolar paylaşmayı düşünüyorum.
Bakalım arkadaşlar ne olur ne gider bilmiyorum şu anda. Evet, şöyle yavaş yavaş inelim. Arkadaşlar köyün içine vardığımda tabii videoları kapatacağım. Çünkü insanlar rahatsız olabilir. O yüzden köyün içine vardığımda videoları kapatacağım. Tekrar hatırlatayım, tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Yalnız gelin kanala abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve beğenip bildirimleri açarsanız ve yorum ve videolarımı tam izlerseniz, kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim size. Evet. Şurada şöyle büyük bir inşaat şantiye kurmuşlar arkadaşlar. Şöyle büyük bir şey kurmuşlar. Evet, şöyle göstereyim. Evet, burası Zigana Tüneli olacak arkadaşlar. Ve Türkiye'nin yanlış bilmiyorsam en büyük tüneli olacak arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük tüneli olacak yanlış bilmiyorsam. Evet arkadaşlar, şimdi köyün içine giriyoruz. O yüzden videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Biraz daha ileride kayda tekrar başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Yalnız Gezgin kanalında tekrardan merhaba. Hava kararmadan biraz daha video çekeyim dedim. Çünkü hava karardığı zaman burada böyle lüks evler var. Şöyle göstereyim. Herhalde nenemin dediği yer burası olabilir mi? Bayağı da lüks güzel evler var arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim sizlere. Burası Dikkaya arkadaşlar. Dikkaya'nın bitiş noktası yani. Bak şurada tabela da var arkadaşlar. Kameradan pek gözükmez ama şu kırmızı arabanın olduğu yerde tabela da var arkadaşlar. Orada Dikkaya'nın çıkışı. Az evvel gösterdiğim yer Dikkaya'nın çıkışı arkadaşlar. Şöyle hava kararmadan şöyle bir video da çekeyim. Arkadaşlar bugün işlerim vardı köyde. O yüzden buraya çıkamadım erkenden. Ama nasip olursa tez bir zamanda çıkacağım arkadaşlar. Erken bir vakitte geleceğim buralara arkadaşlar ki size daha kaliteli videolar paylaşabileyim ama buraları bir daha göstermem size arkadaşlar. Şimdi buraları hava iyice kararmadan göstereyim. Ondan sonra yani bir yere daha gideceğim. Orayı söylemeyecektim ama ağzımdan kaçırdık işte. Bir yere daha gideceğim arkadaşlar. Şöyle tünelin girişini gösterebilir. Kamera görmüyor pek ama şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, oralara gideceğim. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Evet.
Böyle lüks evler var ama hem de bayağı lüks evler var arkadaşlar. Yani az buz değil. Ama burada kalanlar var şimdi. Oraya gidip de orada video çekmek doğru olmaz. İnsanlar istemeyebilir, kabul etmeyebilir. O yüzden rahatsız olabilir. O yüzden olmaz yani. Evet arkadaşlar, burada herhalde şantiyedeki çalışanların kaldığı yer olabilir yani şu anda kamerada gördüğünüz yer. Evet. Şöyle aşağılara doğru biraz daha inelim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoları telefonda yapıp hemen YouTube'a atıyorum ki hem yer açılsın hem de şuraya yukarı doğru bir yol gidiyor ama nereye gidiyor bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hem yer açılsın ki farklı videolar çekip sizlerle paylaşabileyim. Hem de telefon hafızası da olmasın. Burada bir cami var. Evet, şöyle göstereyim. Evet, burada bir cami var. Şöyle şöyle gidelim arkadaşlar yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, gene videoyu kesmek zorunda kalacağım çünkü köyün içine giriyorum. İnsanlar görür, rahatsız olabilir. O yüzden daha fazla şey yapmayacağım. Arkadaşlar yarın Trabzon'a gidebilirim. Allah izin verirse Çankaya Köşkü'ne giderim. Oradan da bir video paylaşırım sizlere. Oraya gidebilirsem. Oradan da bir video paylaşırım sizlere. Böyle çekiyorum arkadaşlar ama işte dediğim gibi hava karardığı için, bayağı bir karardığı için fazla çekemiyorum. Evet, şimdi köyün içine giriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay. Yalnız Gezgin kanalından tekrardan merhaba arkadaşlar. Köyden çıktım. Şimdi şöyle aşağılara doğru gidiyorum arkadaşlar. İşte arkadaşlar şöyle şuraları tutuyorum ışığı ama tabii ışık oralara ulaşmıyor. Böyle yavaş yavaş şöyle ışığı tuttuğum yerleri sizlerle paylaşacağım ama işte ne kadar da şey olur bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü elimdeki ışık çok da iyi bir ışık değil. O yüzden böyle çekmeye çalışacağım video işte, bakalım ne kadar olur.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş Anayurt köyüne doğru gitmeye çalışıyorum. Şöyle göstermeye çalışayım sizlere. Arkadaşlar kusura bakmayın. Video çok iyi olmayacak ama vallahi elimden bu kadarı geliyor. Evet. Şöyle göstereyim size arkadaşlar, yapacak bir şeyim yok. Geç kaldık, o yüzden böyle bir video olacak, yapacak bir şey yok. Evet, şöyle ışık gösterdiği kadarını çekeceğim. Yapacak bir şey yok. Bu fener de öyle iyi bir fener değil. Yani iyi aydınlatmıyor. Evet arkadaşlar, kolum ağrımaya başladı ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Vallahi böyle bir video koyacağım YouTube'a. Umarım beğenirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet, ışık nereye? Kamera oraya tabi. Evet arkadaşlar, şimdiki videoyu kesiyorum. Gene kesiyorum diye. Daha sonra tekrar başlayacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Evet, Yalnız Gezgin kanalından tekrardan merhaba arkadaşlar. Buralar zifiri karanlık, o yüzden bir şey gözükmüyor. Şöyle lambayı açayım. Pardon, yeri çektik biraz ama. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar, kameram telefonla çektiğim için bu videoları arkadaşlar, o yüzden yapacak bir şey yok. Ha bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Az evvel gösterdiğim tünel 1400 küsür kilometreymiş. Pardon, metreymiş. Pardon, metreymiş. Ben Türkiye'nin dedim ama dünyanın en uzun tüneliymiş. Yani öyle öğrendim. Az evvel bir bakkala uğradım. Orada öyle öğrendim. Dünyanın en uzun tüneli olduğunu söyledi.
Evet, bunlar da ek tünellermiş arkadaşlar. Yani bu yapılan tüneller de şurada şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle, evet. Bu yapılan tünel de tabi kamerada çıkmıyor maalesef ama şöyle yapılan tüneller de ek tünellermiş arkadaşlar. Bundan var birkaç tane daha ilerlerde. Evet, şurada da var mesela arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi pek kameranın ışığı, kamera iyi olmadığı için pek tabi göstermiyor. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyeceğim birazdan. Çünkü yavaş yavaş eve doğru varmaya vardım. Evet arkadaşlar. Sizden ricam Yalnız Gezgin kanalına abone olup beğenip bildirimleri açıp yorum yazarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Oh. Evet. Şöyle bir video çekeyim. Şöyle. Evet. Arkadaşlar burası gene zifiri karanlık. Şöyle ışık ne kadar gösterir artık bilmiyorum. Gösterdiği kadar artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Arkadaşlar şu ışığın, şurada bir ışık var. Sokak lambası. Orada kapanış videosunu yapacağım ve videoyu bitireceğim ve telefonda yapabildiğim kadar yapıp montajlayıp sizlere hemen paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve videolarımı tam izlerseniz, yani Yalnız Gezgin kanalına abone olup beğenip yorum yazarsanız, videolarımı tam izlerseniz çok arkadaşlar çok mutlu olurum. Arkadaşlar şurada gördüğü artık ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz ev iki kardeşim ve bir annenin evi, yani benim akrabalarımın evi. Evet, şöyle göstereyim size. Evet. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük evet. Şimdi biraz da ön kamerayı açacağım ve kapanış konuşmasını yapıp bitireceğim. Evet.
Evet, geldik sokak lambasının oraya arkadaşlar. Evet, şurada bir oturayım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Yarın Trabzon'dan da tabii video çekeceğim arkadaşlar. Allah izin verirse, şarjım yeterse tabii. Çankaya Köşkü'ne gideceğim. Eğer nasip olursa. Ondan sonra orayla da ilgili bir video paylaşacağım. Arkadaşlar bu videolar anlık gelecek. O yüzden dediğim gibi montaj yapamayacağım. Hemen şimdi hemen kamerayı açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yalnız Gezici kanalından bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şöyle sokak lambasının altında bir video çekeyim dedim. Evet. Biliyorum arkadaşlar video pek iyi güzel olmadı ama dediğim gibi imkanlarım kısıtlı. Arabam yok. İmkanlarım çok kısıtlı. O yüzden arkadaşlar güzel videolar çekemiyorum. Güzel videolar çekebilmem için imkanlarımın iyi olması lazım. O da şu an yok yani. O yüzden yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Yani nasıl yaparız, nasıl ederiz bilmiyorum. Kanalıma abone olup, Yalnız Gezici kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalım büyürse eğer, sizlere çok daha kaliteli ve güzel videolar paylaşacağım. Çok daha iyi yerlere gidip oralarla ilgili çok daha güzel videolar paylaşacağım sizlere. O yüzden arkadaşlar şimdilik böyle yapacak bir şeyim yok. Yapacak bir şeyim yok arkadaşlar yani. Kimsenin bana bir destek olduğu yok. Bir yardımcı olmuyor. Kimse destek olmuyor bana. Biz de öyle kendi halimizde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Evet, buradan gene Trabzon Maçka dolmuşları geçiyor. Hamsiköy Trabzon Maçka dolmuşları. O yüzden onların sesleri geliyor olabilir arkadaşlar. Tabi arabalar da geçiyor. Normal arabalar da geçiyor. Dediğim gibi arkadaşlar bana kimse destek olmuyor. Kimse yardımcı olmuyor. O yüzden kimse destek ve yardımcı olmadığından dolayı Kimse destek ve yardımcı olmadığından dolayı arkadaşlar kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Yapacak bir şeyim yok yani. O yüzden bu videolar bu şekilde gelecek. Yani genelde okuma videoları çekeceğim. Tabii buralarla ilgili de daha çok videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar sizlere. Ne yapalım arkadaşlar? İmkanlarımız bu kadar. Daha fazla da uzatmayacağım. Sigaramı içeceğim. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Yani imkanlarım çok olsa tabii ki sizlere daha kaliteli, daha güzel videolar paylaşmak isterim. Daha güzel mekanlarda video paylaşmak isterim. Ama imkanlarım bu ölçüde arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. O yüzden idare etmeye çalışacağım arkadaşlar. Ne yapayım? Evet, söyleyecek başka bir şeyim yok arkadaşlar. Yani ne söyleyebilirim ki yani? Buna da şükür. Allah'ımıza hamdolsun. En azından sağlığımız, saatimiz yerinde arkadaşlar. Evet, sigarayı içtim. Tam içmedim ama içtim. Yeter bu kadar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız, yani Yalnız Gezgin kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve yorum yazarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok ama çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Yalnız Gezgin kanalını takipte kalın arkadaşlar. Sizden ricam. Bay bay.